Merhabalar, kanalım Lavanta Limon'a hoş geldiniz. Patlıcan yemeklerinin tam zamanı yazın, bol bol patlıcan tüketiriz. Biz ailece zaten çok seviyoruz. Şimdi bir tane bir patlıcan yemeği yapıyorum. Özellikle böyle bostan patlıcanını seçiyorum. Bunu tarif etmek istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum bu yaptığım yemeği. Biz çok beğeniyoruz. Esası fırında oluyor. Fırında yapıyorum. Bir fırın kabına diziyorum. Daha kalabalık olduğumuz zaman, yani 2 tane 3 tane olunca fırın tepsisine diziyorum. Bugün bir patlıcandan yapacağım için böyle büyük bir tava aldım. Bu tavada yapacağım. Nasıl yapacağım? Önce bu patlıcanı ortadan ikiye keseceğim. Aşamalarını zaten size göstereceğim. Patlıcanı nasıl bir uygulama yapacağım, işlem yapacağım onu göreceksiniz. Ama malzemelerim şöyle: patlıcan, bir tane böyle bostan patlıcanından yapıyorum. Siz 2, 3 veya 4 tane yapacaksanız fırını kullanabilirsiniz. Ben bugün tavayla bir patlıcandan 2 kişilik yapacağım. Yarısı bir kişiye, yarısı bir kişiye fazlasıyla yeter. Şimdi güzel bir karnıyarık içi hazırlayacağım. Domateslerim var, böyle sivri biberim var. Onları minik doğrayacağım. Soğanları çekeceğim. Biraz şöyle kıyma çıkarttım. İşte 200 gram kadar kıyma çıkarttım. Salçam var. Karabiber ve tuz var. Salçayı daha önce de bahsetmiştim. Salçayı ben böyle plakalar halinde derin dondurucuya kaldırıyorum. Ne kadar lazım olursa ondan kırıp kullanıyorum. Öncelikle işe patlıcanı ortadan ikiye bölerek başladım. İkiye böldüm patlıcanı böyle. Sonra böyle vere vere şöyle kestim. Yani şöyle şöyle. Şöyle şöyle kestim. Sonra tekrar böyle böyle kestim. Şimdi patlıcanı büyükçe bir tavaya aldım. Tabii zeytinyağım var. Zeytinyağı şöyle gezdiriyorum. Patlıcanı soymuyorum. Ve patlıcana biraz tuz ekiyorum. Şöyle patlıcan o kadar güzel ki ben tuzlu suda bekletmedim. Eğer patlıcanınız böyle acı gibi şüphelenirseniz biraz tuzlu suda bekletmenizde fayda var. Sonra dilimlersiniz. Sonra bunu da dilimleyip yanına alacağım ve ocağa koyacağım. Şöyle vere vere.
Dilimliyorum. Çok kopartmıyorum. Şuralar, yani bu kadar. Dibine kadar kesmeyin de dağılmasın. Çünkü ortasını kullanacağız. Yani burayı böyle ezerek hazırladığımız içi dolduracağım. Biraz pişmesini kolaylaştırmak için bu yöntemi yapıyorum. Şimdi buna da zeytinyağı ve tuz ekleyerek tavaya yerleştireceğim. Yani şunu biraz fazla kesmişim demek ki. Önce biraz biraz tuz serpeyim. Ve tavaya alıyorum bunu da. Şöyle yağlayıp doğru ocağa gönderiyorum. Önce bu yüzlerini şöyle kızarttım. Sonra iç yüzlerini kızartıyorum. Şöyle iyice bu durumda çevireceğim. Bu yüzleri iyice kızarsın ki şuraya iç harcı doldurabileyim. Bunu da çevireyim. Böyle kızarıyor. Patlıcanları böyle arkalı önlü kızarttım. Tavayı da alıyorum yanıma. Kızarttım. Aynı tavada yapacağım. Soğanları böyle çekme aletine koydum. Bununla soğanları çekeceğim. Bu arada tabii domatesleri ince ince doğradım. Onları da çekerim. Şöyle 4 tane sarımsak. Bunları şöyle doğrayacağım. İlk başta soğanlarla beraber bu da pişsin. Bunlar da pişsin. İçinde güzel olur. Zeytinyağı aroma verirler diye. Bunlar böyle. Ne hazırladım? Şurada maydanoz hazırladım. Maydanozları yıkadım. İnce ince maydanoz kıyacağım. Domateslerim, sivri biberim, salça, karabiber, tuz. Malzemeleri tekrar bir daha kontrol ediyorum ve şu soğanı çekiyorum. Soğanı çektim. Bu alet çok kolaylık. Bu soğan, elde soğan çekme aleti. Tavaya soğanları alıyorum.
Şöyle biraz şöyle soğanı aldım. Bir de kıymayı ekliyorum. Soğanla kıymayı bir kavururum ben. Ve birazcık zeytinyağı, şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Ve ocağa alıyorum. Kıymayla soğanı kavurmaya başladım. Burada sarımsakları doğramıştım minik minik. Önce bir sarımsaklar da şöyle kavrulsun. Biberleri eklerim. Biberler de geç kavrulduğu için şöyle daha ekleyin biberleri de. Burada tuzum var, karabiberim var. Maydanozları ince ince kıydım. Domates ve salça var. Bunlar biraz pişsin. Biberlerin diri olması hoş olmuyor. Biberler biraz diriliği gitsin biberleri. Patlıcanlar şöyle kayık tabakta. Hemen şimdi salça ve domatesi ekliyorum. Bunları kavuruyorum. Şimdi bu aşamada karabiber ekleyeceğim. Karabiber inat ediyor, gelmiyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar yeter. Hemen tuz ekleyeyim. Patlıcanları da tuz serpmiştim ya. Şöyle küçük tatlı kaşıkla yarım tatlı kaşığı kafi. Bunları böyle kavuruyorum.
Şimdi maydanozları da ekleyeceğim. Maydanozlar da eklendi. Bu arada sıcak su yaptım. Çünkü biraz sıcak su ekleyeceğim. Kıymaya şöyle bir yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum. Daha bir yumuşak olsun diye. Ve ocağın altını kapatıyorum. Şimdi bir tane tava kullanarak yemeğimize devam ediyoruz. Şimdi sosunu da yaptım bu tavanın içinde. Şimdi tavaya şu patlıcanları alıyorum. Şöyle yapayım. Şu sosu şöyle bastıra bastıra dolduruyorum. O aralara sos tamamen giriyor. Yine işte dediğim gibi sıcak suyumu hazırladım. Şöyle bir yarım çay bardağı kadar su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi çok kolay bir yemek. Bunun İmam Bayıldı versiyonunu da yapıyorum bazen. Sadece kıyma kullanmadan sebzelerle yapıyorum. Vejeteryanlar için o da bir seçenek. Şurayı biraz kopartmıştım ya, biraz bayıldı. Orayı keserken dikkat etmek lazım. Evet, doldurdum. Şimdi şöyle biber, domates ve maydanoz hazırladım. Şöyle bastıralım da aralara girsin. Şöyle dilimli domates hazırladım. Bunlarla da böyle süsleyeceğim.
Sivri biber böyle hazırladım. Çok güzel oluyor. Hem görüntü de güzel. Şöyle maydanoz. Var maydanoz. Bolca. Bunu da hazırlıyorum. Şimdi ondan sonra da ocağımın üstüne alacağım. Ocağa aldım. Şöyle yarım çay bardağı dedim ama şu kaynar su. Yani şu seviyede olsun suyu. Yok, bir çay bardağı. Evet, bir çay bardağı. Bir çay bardağı aldı, tamam. Bir çay bardağı diyelim. Üzerine de kapak kapatacağım. Böyle benim bir kapağım var bu tavaya göre. Kapatacağım ve pişecek. Bakayım bir saate, bilmiyorum ne kadar da pişer. Hemen pişer. Su kaynamaya başlayınca 10 dakika sonra falan ocağı da kapatırım. 10-15 dakika sonra. Yemeğimiz, patlıcanımız pişti. 15 dakikanın sonunda durumda hemen pişti. Zaten patlıcanla da bir ön pişirme yaptık. İçi de pişmişti. Hemen pişti. Yarım çay bardağı da su ekleyebilirsiniz. Benim gibi bir çay bardağı da su ekleyebilirsiniz. Biz biraz sulu sevdiğimiz için ben bir çay bardağını tercih ettim. Daha susuz seviyorsanız yarım çay bardağı sıcak su ekleyin. Yapacak olanların eline sağlık, yiyecek olanlara afiyet olsun. Sevgiler, selamlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenilerinizi de eksik etmeyin. Teşekkür ederim.